Değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar, bazı şeyler vardır hayatımızda, yaşamın bir parçasıdır. Ama biz onların farkına bile varamayız. Ta ki elimizden uçup gideceğini, kaybedeceğimizi anlayana kadar. Okul da öyleymiş ama biraz geç anladık. Her sabah gün doğarken kalkmak, kışın soğukta titremek, yazın güneşte terlemek, birbiri ardına gelen yazılılara hazırlanmak ne de zor geliyordu. Bir bitse de kurtulsak derdik. İşte bitiyor. Ama biten yalnız okul değil, içimizden de bir şeyler bitiyor. Sanki alıştığımız ve her an yaşadığımız bir şeyler bitiyor. Evet, mezun oluyoruz. Lise hayatı denen o dört yıllık zamanın bitişine şahitlik ediyoruz. Ağzımdan dört yıl diye çıkıveren ama aslında kolay kolay dile getiremeyeceğimi, adım gibi bildiğim bir şey anlamaya çalışıyoruz. Söylenebilecek çok fazla şey olduğunu sanmıyorum. Hani anlatılmaz yaşanır derler ya. Bu gönül yolculuğunda elimizden tutan, uğruna köle olacağımız öğretmenlerimize, bu koca kalpli okulun tüm çalışanlarına binlerce teşekkür. Mustafa Kemal Atatürk'ün yıllar önce, önce gönderdiği gibi birer kıvılcım gibi gidiyoruz ama elbette birer alev olarak döneceğiz. Bir sonun başındayız artık. Bütün bir ömür unutamayacağımız başlangıçların öncesindeki sonda. Sonunda ve başında her zaman hep yanımızda olan, hakları ödenmeyecek ailemizin, emekleri anlatılamayacak öğretmenlerimizin ve idaremizin karşısında büyük bir heyecanla gurur ve minnet borçluyuz. Teşekkür ve veda ediyoruz. Bahçeşehir Final Akademi Lisesi bizi unutmayın.